Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, Brawl Stars'ta kimse demiş ki Piper'dan birinci ol. Hadi başlayalım. Nus Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar bu arada hiç kimse inanmamış. Aslında bu Nus Brawl Stars. Brawl Stars'ta hiç e, böyle bir şey yapamayım arkadaşlar. Hadi girelim. Arkadaşlar Kaka Spark'ım çok güzel. Arkadaşlar Piper bende yok. Hadi alalım. Şöyle. Piper'imiz geliyor. Oh my god. Hadi kostümden alalım arkadaşlar. Şimdi yok, bu güzel değil. Bu güzel güzel. İyi. Arkadaşlar seçelim ve oyuna başlayalım.
I'm sugar and spice.
İyi. Birinci olmalıyım. Yorumlar yazmışsınız. Bu iş çok zor. Arkadaşlar. Niko kaç. Niko. Uyuyamadım. Arkadaşlar hayır hayır geliyor. Girme. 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 Ne olur. İyi arkadaşlar olamadık birinci. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar
Come get it.
Arkadaşlar biz bundan sonraki videoda kutu açımı yapacağız. Hadi yorumlara gelsin ki e, kim çıkana kadar <clears throat> e, kutu açalım. Hadi yorumlara. Bakın burada omega kutu var. Bakın gördüğünüz sekiz yazdı. Karakter bilmiyor arkadaşlar. Siz yazın yorumlara kim gelsin. Hadi sağ olun. Birinci olamadık.